Herkese selamlar. Ben Umut. Valorant Random Hesap videosunun yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet, yine bir random hesap aldık. Gördüğünüz gibi isim ve şifre karşınızda. Yani bu çekiliş usulü diye böyle direkt ben biliyorsunuz böyle koyuyorum, alt ilk yan alıyor. Hemen ben bunu bir gireyim. Ben de sizin gibi ilk defa göreceğim artık, bakalım nasıl olacak. İyi. Doğruymuş bu sefer. Evet, oyuna giriş yaptık. İlk olarak kariyerden başlayalım. Şöyle başlayalım. 86 level. Leveli güzelmiş. Kısım kademesi şu an gümüş 3. Şöyle bakalım. Altın 2 bitirmiş. Ne oluyor bu? Tam olarak anlamadım. Evet, altın 2 bitirmiş. Şu an kısım kademesi 3. Evet. Çok beklenen yere giriş yaptık. Aha, hesap nasıl? İlk Asil Vandal'la Deli Pop Phantom gözüme çarptı. Klasiklerden başlayalım. Altta gözüküyor. İki tane klasiği var. Yüksek ihtimal bunlar Battle Pass. Tam Battle Pass'lere hakim değilim. Evet, bir short'sı var. Aa, bu neymiş lan, ama güzelmiş ha. Buradan çıktık Frenzy. 3 tane, evet. Şu Battle Pass olduğuna eminim. 3 tane Frenzy'si var. Ghost'ları. Bir tane Ghost'u var. Şerifi, bir tane Şerifi var. Stinger. 2 tane Stinger'ı var. Bak. Ben bunun olduğu dönem oyuna başlamıştım. Bunun geldiği dönem. İşte iki tane Spectre'sı var. Renkleri komple açık. Bulldog. İki tane Bulldog var. Bulldog'un bu renkleri komple açık. Bu arada bu yükseltmeler ve renk paketleri de şeye dahil oluyormuş. Atıyorum mesela 40 ile 100 arası skinli hesaplarda mesela 1, 2, 3, 4 tane olarak onları sayıyormuşuz. Phantom bütün renk paketleri açık. Şunu denemek istiyorum. Oynarız biraz. Vandal bütün renk paketleri açık. Şunu deneyeyim. Ben normalde Vandal'da asil harici, yani asilin default harici bir şeyini kullanmıyorum. Vandal'da biraz şematik falan varmış. Marshall'da bir tane var. Operatörde bir tane skin'i var. Odin'de iki tane skin'i var. Yani ortalama bir hesap. Bıçağında da hücum bıçağı. Bu neymiş lan böyle? Ben şunu seviyorum. Mesela gördüğünüz gibi. Hemen birkaç oyun oynayalım. Oradan aldığımız videolarla kapanış yapalım. Aynen, birbirinizi vurmayın. Bana sıkın, tamam mı?
Aferin sana.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Bu 3. Bu da 4.
Ulan oğlum bıraksana be şu vuruyor bu kavrak. Tövbe tövbe.
Bu 3. Bu da 4.
10 öldürme kaldı.
Biri düştü. Bu üç. Bu da dört.
Selam. Arkandan geliyor babuş.
Bay bay.
Çok konuşmayalım.
İyi deneme.
Çok konuşmayalım. Şaka niyet. Seninle görüşeceğiz.
Yürü. Öldü. İşi bitti. Yerdesin.
Çıkıyorsun tık. Aynen.
Geri bas.
5 öldürme kaldı.
İşi bitti. Bu üç.
Bir öldürme kaldı.
Bu da dört. Kaldı bir. Yerdesin. Bana bulaşmayın demiştim size.
Evet agalar, bu videoda böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki random hesap videolarında görüşmek üzere. Bay bay.